Aziz Nesin, Yaşar Ne Yaşar Ne Yaşamaz. 6. Bölüm. Hepsinin Kapısı Bir Başka Türlü. İkinci kısmın birinci koğuşundan hırsızlığı yüzünden kovulan anlatıcının yerine geçmişti Yaşar Yaşamaz. Her akşam koğuşta yoklama yapılıp hükümlüler yemeklerini yedikten sonra Yaşar Yaşamaz'ın başına toplanıyor, ille de anlatması için üsteliyorlardı. Yaşar Yaşamaz'ın da anlatmak için pek öyle nazlandığı yoktu. İyi ki anlatmasını istiyorlardı. Ya bir de anlatıp içini boşaltamasa patlardı sıkıntısından, derdinden. Yarım porsiyon düdüğünü öttüre öttüre bir yandan da ağzından düdüğünü çıkarmadan bağırıyordu. İçeri, içeri! Göğsü bağrı açık olduğu için göğsündeki tıraş bıçağı yaralarının çizik çizik izleri görünen bir delikanlı, herkes içeri diyor. Bir tutturmuşlar, içeri, içeri. Bir tanrının kulu da çıkıp hadi dışarı demiyor diye bağırdı. Bu sözleri duyan yarım porsiyon düdüğünü daha hızlı, daha sert öttürdükten sonra kime söylediği pek belli olmadan ortaya "Ananı eşek kovalasın, lan gir içeri" diye bağırdı. Bir hükümlü sordu koridordakine. Ne oluyor gene arkadaş? Koridorun başından cırlak bir ses duyuldu. Hani ya tayıncılar, tayıncılar, tayıncılar? Yarım porsiyon, bu koğuş aldı mı tayınını diye sordu. Koğuşun kapısında dikilen adam, aldık başefendi dedi. Hadi herkes kendi koğuşunda sıraya girsin. Herkes kendi yerine. İkinci kısmın birinci koğuşundakiler Yaşar Yaşamaz'ın serüvenini öyle ilginç, öyle meraklı bulmuşlardı ki onu dinlemek için çoğu akşamı zor ediyordu. Bu yüzden yarım porsiyon akşamları düdüğünü öttürür öttürmez hemen koğuşa doluyorlardı. Bir ayak önce yemeklerini yiyip Yaşar'ı dinlemek için telesiyorlardı. Yemek pişirenler ellerini çabuk tutuyorlardı. İyi bir vurgundan sonra yakalandığı için bu kez cezaevine paraca yüklü giren bir hükümlü, bir yeni yetme hırsıza "Yaşar Yaşamaz nerede, gördün mü?" diye sordu. Karşıda işte, tayınını alıyor meydancıdan. Seslen de gelsin. Hey, Yaşar Yaşamaz. Yaşar Yaşamaz yanlarına gelmişti. Buyur abisi. Gel hele otur. Öbürü, kayıntıyı birlikte yapalım Yaşar dedi. Yaşar, sağ olun abiler dedi. Yemeklerini yiyip çaylarını içerlerken koğuşun başka hükümlüleri de çevrelerinde toplandılar. Tam da en meraklı yerinde bırakıyorsun Yaşar. Anlat şu başından geçenleri. Anlatayım abiler. Miras dalgası ne oldu, alabildin mi?
Nerede kalmıştık? Numara. Ben o numarayı almak için daireden sokağa fırladım. Akşam paydosu olup memurlar daireden azat olmadan numarayı alıp yetiştirmek istiyorum. Bir dolmuş arabası bulup binmek için gelip geçen taksilerin önüne atlıyorum. Dolmuş, dolmuş mu kardeşim, neresi? Yağmur da çiselemiyor ama gene de şoförlerin burnu havada, gözü bulutta. Yalvarıyorum, yakarıyorum, bağırıyorum, çağırıyorum, aldıran yok. Şu tersliğe bakın, numarayı yetiştiremezsem bizim para duyuna kalacak. Bayım, bay şoför, kardeş dolmuş mu? Saman pazarı mı? Her nasıl olduysa bir insan evladı çıkıp evet saman pazarı buyur dedi. Evet dedi dedi ama gel de buyur bakalım buyurabilirsen. Hay Allah, hay Allah diye söylenmeye başladım. Şoför içeriden ne oluyor yahu binsene hadi dedi. Kapı açılmıyor ki bineyim kardeşim. Sola kıvır ağabey, sola kıvır. Kıvır be. Kıvırıyorum yahu, kıvırıyorum ama. Yahu iyice kıvırsana, kıvır. Kıvırıyorum ama açılmıyor. Bu ne biçim bir kapı? Sen kıvırmıyorsun ki. Ya ne yapıyorum? Okşuyorsun be. Bu yeryüzünde hergele hiçbir yerde eksik olmaz abiler. Ben orada dolmuş arabasının kapısıyla boğuşup dururken her nereden çıktılarsa 5-10 hergele ortaya çıkıp kıvır, kıvır baban da görsün diyerek benimle alaya başladılar. Bir yandan onlar alay eder, bir yandan dolmuşun şoförü kıvır, kıvır diye bağırır. Sola kıvır, sola, kıvrılmıyor kardeşim. Sola yahu, sola be, sen askerlik yapmadın mı? Şoför yanındaki yolcunun sırtından elini uzatıp solunu sağını şaşırdım büsbütün. Bak işte nah böyle tak saat gibi açılır bu namussuz kapı diye söylenerek kapıyı açtı. Teşekkür edip arabaya bindim. Utancımdan hiç sesimi çıkarmadım. Ama şoförün açılan çenesi bir türlü kapanmıyordu. Ne adamlar var be şu dünyada. Tüh Allah kahretsin. Arabadaki yolculardan yaşlı biri de şoförü destekledi. Haklısın, çok haklısın şoför efendi evladım. Bu yaşa gelmişler, daha sağını solunu öğrenememişler. Şoför de destek bulunca büsbütün coştu. Her yolcuya teker teker anlat bey baba. Yahu bu kapı be, kapı. Sola kıvırdın mı tak açılır meret. Benim aklım alacağım numarada olduğu için alttan aldım. Hakkınız var, affedersiniz. Suç benim. Aceleden şaşırdım herhalde de ondan açamadım. Bir resmi daireden bir numara almak için acele yetişmem gerekiyor da.
Bir araba kapısını açmasını bile bilmeyen bu dünyada ne diye yaşar bilmem ki. Şoföre, ulan kim yaşıyor ki zaten, ben iki kez ölmüşüm diye bağırmak geldi içimden ama işi uzatıp da daireye geç kalırım diye sesimi çıkarmadım. Yaşlı yolcu, efendim dikkat etmiyorlar dedi. Hep dikkatsizlikten. Bey baba vallahi bıktım artık be. Kapı açmasını öğretmekten dilimde tüy bitti namussuzum. Bu adamlara kapı açmasını öğretmek için kurs açmalı kurs. Yok oğlum yok. Medeniyetin okulu kursu mursu olmaz. İnsanın kendinde olmayınca ne yapsam boş. Biri de beni savunsun. Hiç olmazsa yeter adamcağıza yüklendiğiniz desin diye öbür yolcuların yüzlerine bakıyorum. Ama hiçbiri oralı değil. O yaşlı yolcu şoföre, ben burada ineyim oğlum dedi. Şoför arabayı durdurdu. Yaşlı yolcu bir zaman kapıyla itişip durdu. Şoför sert, hadi insene bey baba dedi. Nasıl ineyim evladım, kapı açılmıyor ki. Sağa çevir bey baba. Ama demin bu beye sola kıvır diyordun. Allah Allah, yahu laf anlayan beri gelsin be. Dışarıdan sola kıvrılacak, içeriden de sağa. Deminden beri yaşlı yolcuya bey baba diyen şoför bu kez sağa çevir moruk diye bağırdı. Yaşlı yolcu da terslendi. Aa, çevrilmiyor işte, zorlama. Yahu arkamızda arabalar birikti. Trafik ceza kesecek be. Gerçekten de arkamızda biriken taşıtlar durmadan klaksiyon çalıyordu. Yolu tıkamıştık. Şoför sinirden başını yumruklayarak ulan deli olacağım be. Sola çeviriyorsun ulan moruk. Dışarıdan sola, içeriden sağa ulan sağa diye bağırdı. Ne sağa dönüyor ne sola, kıpırdamıyor kör olası. Dur, dur, kapıyı kıracaksın. Dur da açayım. Şoför kapıyı açıp da yaşlı yolcu kendini dışarı atınca oh çok şükür dedi. Şoför odun oğlu odunlar, yarmalar, dağdan inmeler diye sövüp sayıyordu. Yaşlı yolcunun başına gelen benim de başıma gelmeden hazır kapı açılmışken fırsatı kaçırmayıp ben de inmeliydim. Şoför gaza basmadan bay şoför müsaade ederseniz ben de ineyim dedim. Sen saman pazarına gitmeyecek miydin? Evet ama hazır kapı açılmışken indim arabadan. Başka dolmuş aramaya başladım. Önümden geçen arabaların şoförlerine sesleniyorum. Neresi? Saman pazarı mı? Epeyce bir zaman dolmuşların arkasından seslenip bağırıp yalvardıktan sonra biri tamam deyip durdu. Kapının kulpunu sola kıvırdım ama kapı açılmadı.
İyi ki şoför yukarı kaldır dedi. Yine açamadım. Arkadaş arabayı kaldırma be. Kapı kulbunu kaldır. Kalkmıyor ki. Asıl be asıl. Asılıyorum ama açılmıyor. Kolunu uzatıp açtı. İşte böyle tık diye açılır bu zamazingo. Bindim. Araba kalktı. Şoför, boşu boşuna şehir kaldırımı çiğniyorlar dedi. Cimcime bir kadın yolcu sanki ona sormuşlar gibi, buradan başka Ankara yok dedi. Şoför de ona, hay ağzını öpeyim ablacığım, bir araba kapısını açamayan da artık insanım diye yaşamamalı bu dünyada diye yılıştı. Vallahi öyle. Sussunlar diye hakkınız var dedim. Çok da acele işim var da ondan işte, aceleden. Bu kez o kadın yolcu, kapınız kapanmadı dedi. Şoför de kapını kapat diye beni azarladı. Kapıyı açıp sertçe kapadım. Başka bir yolcu yine kapanmadı dedi. Arabaların kapılarının kapanıp kapanmadığını anlamayan da yoktur hani. Ömründe ilk kez arabaya binen bile arabanız kapanmadı diye bilgiçlik taslayıp üstün olmaktan hoşlanır. Ben bir daha kapıyı açıp daha sertçe kapadım. Şoför hızlı çek be, hızlı çek diye bağırdı. Üçüncü kez kapıyı açıp hızlıca kapadım. Yavaş yahu, yavaş be. Alt yanı 1 lira dolmuş parası vereceksin. Kapının anasını ağlattım be. Haftada bir kapı tamiri. Kazan kazan kilitçiye ver. Baktım şoförün susacağı yok. Karşılık versem kavga çıkacak. Sussam dayanılır gibi değil. Şoför bir yandan, yolcular bir yandan boyuna çullanıyorlar. Numarayı almak için yetişecek olmasam altta kalmam ama ne yapayım ki, işim acele. Bu yüzden şoföre uygun bir yerde inebilir miyim dedim. Arabayı zınk diye durdurup hadi düş bakalım dedi. Bunlar kapı değil baş belası. Hay Allah, açılmıyor ki. İt be it. Nereye iteyim? Hani nereye itilir yahu, itmesini de mi bilmiyorsun? İçeri doğru it. Bu yaşıma geldim, hiç kapının içeri doğru itildiğini de duymamıştım. İçeri mi iteyim? Yani çekeyim mi? Kapıyı itme yahu, kulbu it. Her yolcuya ayrı ayrı kapı açmasını öğret. Dur, dur, arabayı devireceksin neredeyse. Dur, dur da açayım. Ben arabadan inerken şoför de kaz gibi adam bunlar yahu diye söyleniyordu. Yetişemeyeceğim de numarayı alamayacağım, numarayı alamayınca da para yanacak diye ödüm kopuyor. Neyse bir dolmuş daha buldum. Girsene beyim. Nereden gireyim kardeşim, kapı açılmıyor ki. Kendine çek, kendine. Kendine be. Yahu kendine doğru. Tüh.
Kızan şoför kapıyı açıp işte böyle dedi. Arabaya girip de bu şoför de söylenmeye başlayınca artık alacağım parayı marayı unutup ben de açtım ağzımı. Aa, nedir bu böyle yahu? Ne biçim araba bunlar? Hepsinin de kapısı bir başka türlü bunların. Bizim ne suçumuz var? Kimisinin kulpunu sağa çevireceksin, kimisininkini sola, kimisinin kulpunu yukarı kaldıracaksın, kimi kulpu aşağı indireceksin, kimisinin düğmesine basacaksın. Nedir bu be? Bu dolmuş arabasının şoförü kibar adammış. Çok nazik bir sesle dedi ki, İnsan bu kadarcık bir şey de öğrenemez mi yani? Ford'ların kapı kulpunu sola çevireceksin. Studebaker'lerinkini sağa çevireceksin. Chevrolet oldun mu kulbu iteceksin. Hilmanları kendine doğru çekeceksin. Fiatsa çok kolay. Önce bir sağa çevir, sonra düğmesine bas, kapıyı it, çıt diye açılır. Hele Buick'ler en kolayı. Kulpu önce sola çevirirken bastır düğmesine. Biraz çekerken hafifçe kaldır, kuvvetlice indir kulpu, şıp açılır. Bu kadar kolay. Gel gelelim Volkswagen'lere. Düğmesine bas, kendine çek. Arabadaki yolculardan bir genç karşı çıktı. O senin dediğin iki kapılı eski model Volkswagen'ler. Dört kapılı yeni modellerin kapısını açmak için. Şoför, o da kolay abicim. Yeter ki insanın öğrenmeye niyeti olsun. O genç yolcu, en kolay Citroen'lerin kapısını açmak dedi. Saat gibi basacaksın, sonra çekip yukarı kaldır, dayan, bak nasıl açılıyor. Opel'lere gelince başka bir yolcu da topu toplamı 20-30 marka otomobil var. Büyük bir kentte oturan biri bu kadarcık şeyi de öğrenemezse artık insanım diye yaşamasın dedi. Öyle ya, ölsün artık be, ölsün daha iyi. Hiç olmazsa bir nüfus eksilir de trafik açılır. Arabadaki bütün yolcular şoförden yanaydı. Koy önüne bir torba saman yesin. Sağalsa hiç olmazsa iyi. Sağalmaz ki kardeşim, samana yazık. Dangalaklık efendim, düpedüz dangalaklık. Ben bunların ağızlarının ilacını verirdim ya. Ne yapayım ki, numarayı almaya gideceğim daire paydos olacak da bizim para duyuna kalacak diye korkumdan sesimi çıkaramıyorum. Yoksa ben bilirdim yapacağımı. Zaman olsa hay lanet olsun arabasına deyip yayan giderdim ama koşsam bile yetişemem ki. Deminden beri beni olmadık sözlerle aşağılayan, her marka ve her model arabanın kapısının nasıl açılacağını su gibi ezbere söyleyen genç yolcu, ben burada ineyim dedi. Araba durdu. O inmişken ben de ineceğim. Çünkü şoförle birlik olan dolmuş yolcularının aşağılamalarına dayanılır gibi değil.
Gel gelelim o genç inemiyor ki ben de ineyim. Kapıyı zorlayıp duruyor. Sonunda vay alçak kapı, ben hiç böyle kapı görmedim dedi. Şoför ne var diye sordu. Ya açılmıyor yahu, sıkışmış. Artık dayanamadım da sıkışınca ne yapacaksın? İşte asıl onu bilmeli dedim. Şoför bastır bastır diye bar bar bağırıyor. Neresine bastırayım? Yahu ömründe hiç arabaya binmedin mi sen? Neresine olacak? Düğmesine bastır be. Ne düğmesi? Pantolon düğmesi. Elbet kapı kilidinin düğmesi be. Kapı birden açılınca boş bulunan genç de yere kapaklandı. Ben de arkasından canımı dışarı attım. Koşarak gitmeyi düşündüm ama bu kez de önümde bir dolmuş durmaz mı? Hem de saman pazarına gidiyor. Yapıştım araba kapısının kulpuna. Hay Allah! Sizin arabanızın markası diye sordum. De Soto. De Soto mu? De Soto'ların kapısı. Hay Allah, nasıldı yahu? Bastır, bastır. Ben artık öyle şaşırmıştım ki şoföre aşağı mı bastırayım yukarı mı bastırayım diye sorunca şoför yukarı bastırılır mı be der demez enayiliğimi anladım. Kapıyı şoför açıp da arabaya girince öyle ya canım, hiç yukarı bastırılır mı, akıl mı kaldı bende diye kendi kendime söylendim. Bu kez şoför sesini çıkarmadı ama arabadaki yolcular arabanın kapısını açamadım diye söylenmeye başladılar. Hepsinin de kapısı başka türlü dedim. Çok yaşlı olan bir yolcu, bak oğlum dedi, bu dünyada milyarlarca insan var. Hepsi de başka başka. Hiçbiri birbirine benzemez. Bu senin araba dediğin şeyi insanlar yapıyor. Allah bile insanların yüzünü birbirine benzetmezken hiç insan yapısı arabaların kapıları aynı olur mu? Sende kafa yok mu? Ben kendi derdime düştüğüm için ihtiyarın sözlerini aldırmayıp eyvah yollar da tıkandı. Acele bir işim vardı da yetişemeyeceğim dedim. Çünkü arabamız 2-3 dakikada 10 metre ancak gidebiliyordu. Benim bu sözüm üzerine şoför, ne o tabakhaneye bir şey mi yetiştireceksin diye alay etti. Hayır dedim, bir işim var da devlet dairesinde saat 5'e kadar yetişemezsem alacağım para kaynayacak. Şoför kahkahayla gülerek <laughs> ne 5 mi ne 5'i yahu baksana saat 6'yı çeyrek geçiyor dedi.
Bunun üzerine yolcular saatlerine bakıp şoförün saatinin yanlış olduğunu söylediler. Kimisinin saati 6'yı 17, kimisinin 19, kimisinin de 20 geçiyordu. Şoförün saatinin saman yemiş olduğunu söylediler. Eyvah, işte şimdi yandım diye söylendim. Dolmuşların kapılarını açmak için yolda boşuna zaman geçirip gecikmiştim. Artık dolmuş arabası ister hızlı gitsin, ister yavaş, ister kapısı açılsın, ister açılmasın umurumda bile değildi. Bir yarın vardı numarayı yazdırıp da parayı almak için. Bakalım yetişebilecek miydim? İki hükümet dairesi birbirine çok uzak. Bir günde işlemi yetiştirmenin olanağı yok. Yaşar Yaşamaz'ı dinleyenler yine hep bir ağızdan koro gibi hayda diye bağırdılar. Gecenin karanlığını kurşun gibi dele dele dışarıdan düdük sesleri geliyordu. Bunlar cezaevi duvarlarının üstünde nöbet kulübelerindeki jandarmaların düdük sesleriydi.